Noktadayız. Dünya tarihi açısından da dünya tarihinin en büyük yazılı arkeolojik verilerinin birinin başındayız. Ve bu arkeolojik veriler de bizim atalarımıza ait, bizim dilimize ait, Türkçenin ilk belgeleri olan e, Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının başındayız. Bu yazıtlar ne söyler? Evet, düşmanlarınıza dikkat edin, hile yaparlar, sizi kandırırlar, Çinlilerin ipekli kumaşlarına kanmayın gibi cümleler var. Ee, ama orada bir şey daha der Bilge Kağan yazıtında mesela, e, üze e, kök tengri telinmeser, asra yakızcir basmasar, e, senin ilikni törüknik e, kimse bozamaz diyor.
Kim bozar?
Tam net hatırlayamıyorum. Yani bu üstte mavi göğün delinmesi, altta kara toprağın yarılması neyin tanımlamasıdır? Kıyametin tanımlamasıdır.
Kıyamet.
Dünyanın yok olmasıdır. Yani dünya yok olana kadar senin ilin, ülken ve senin tören, yani geleneklerin, milletin yaşayacak diyor yani. Ee, burada e, dil, gelişmiş bir dil görüyoruz. Yani Türkler o anda A B C'yi kullandı. Türkçe o anda konuşulmaya başlandı ve o anda yazılıyormuş gibi bir hava yok burada. Çünkü öyle bir anlatım var ki e, insanı duygulandıracak kadar böyle edebi niteliğe ulaşmış bir havası var. Ee, çok sevdiğim bir bölümü mesela Kültigin öldüğü zaman e, ağabeyi bir buçuk iki yaş büyüklüğünde ağabeyi onun için e, insanın içine dokunan cümleler eder. Mesela der ki işte inim Kültigin kerget oldu. Yani küçük kardeşim Kültigin öldü. Özüm sakıntım, derin düşüncelere daldım. Körür gözüm körmez tek, bilir biligim bilmez tek oldu. Yani gören gözüm görmez oldu, bilen aklım şaştı diyor. Bu kadar üzüntü duymuş. Ki Kültigin öldüğü zaman e, en büyük düşmanlarımızdan bile çok güçlü devlet adamları geliyor onun cenazesine katılmak için. E, çünkü büyük bir adam on yedi yaşında günümüzün tabiriyle Genelkurmay Başkanı olmuş, bütün orduların kumandanı olmuş ve ölene kadar da hiç savaş kaybetmemiş. Bütün savaşları kazanmış birisi. O yüzden çok saygın. Ee, onun öldüğü zamanki o yıkımı da e, hayal edebiliyoruz. Sadece ağabeyi e, Bilge Kağan değil, e, dönemin Türk toplumunda da çok büyük bir e, üzüntü duymuş olmalılar ki böyle büyük bir metni yazmış. Tabii Türkçenin ilk yazılı metinleri bunlar. Bundan daha eskiye götürebileceğimiz metinler de var. İşte Esik Kurganı'ndaki bir tas tam olarak çözülemese de onun da e, Ronik A B C olduğunu söyleyen e, bilim adamları var. Eğer öyleyse Türklerin yazılı tarihi bir cümlede olsa e, Göktürk yazıtlarından bin üç yüz yıl öncesine de iniyor şu anda. E, Asya'da nereye kazma vursanız zaten Türkler çıkıyor. Bunlar da e, yazılı olduğu için birçok şey veriyor bize. Ayrıca bu metinler bize Türkçenin eski Türkçedeki bütün gramer yapısını veriyor. İki tane dikili taş demeyin. Bakın dün de iki tane yazıt alanına gittik. Orada da yazıtları gördük. Ekler, kökler vesaireler. Yani Türkçenin nasıl gelişmiş bir dil olduğunu gösteriyor. Yani ekleşme, eklemeli dillerde ekleşmenin artması gelişmiş olduğunu da gösterir. Yani burada ekleşme var.
Ee, işte bazen diyorlar ya o nasıl Türkçe biz anlamıyoruz. İşte üze kök tengri asraya gızır kulundukta iki nara kişi oğlu kılınmış, üzeye çumapan bugün kagan istemi kagan bolurmuş falan. Böyle deyince başka bir dil gibi. Üze, üzerinde, eçüm, ecelim, ablalarım. Anadolu'da cice diyorlar mesela, oradan geliyor. Apam, abilerim, ağabeylerim, ebe diyorlar ya babaanne. Ee, Üze çumapan bumin kagan istemi kagan olurmuş. Onların üstünde diyor bumin kagan istemi kagan olurmuş diyor mesela. Üze kök tengri, yukarıda mavi gök, e, asraya gızir kılındıkta, altta kara toprak yaratıldığında, kılındığında, iki nara, ikisinin arasında kişi oğlu, kişi oğlu kılınmış, yani yaratılmış, kılınmış. Yani burada müthiş akan, sular seller gibi akan gelişmiş bir Türkçe görüyoruz ki bizim medeniyetimizi bu yazıtlardan en az bin beş yüz iki bin yıl öncesine kadar da konuşulduğunu gösteriyor. Yazıtlarda ne anlatıldığını zaten okullarda hep gördük. E, düşmanlarınıza dikkat edin. O ipekli kumaş diyor ama o ipekli kumaş bugün para olabilir, altın olabilir, başka şey olabilir. Bunlara kanmayın. Önemli vesikalar bizim için. Tarihimizin e, en önemli vesikaları ki o dönemde bugünü aydınlatacak cümleler var. Bahsettiğimiz şeyler gibi. Bir şey ekleyeceğim Hüseyin Hoca.
Tarih hiç değişmemiş değil mi hocam yani? O zaman da aldatılma.
Tarih hiç değişmiyor. O zaman ipekli kumaş vardı, bugün yeşil dolar var, başka bir şey var yani.
Evet. Her zaman işimizde hainler şöyle böyle her zaman var yani.
Evet, içimizde her zaman hainler olmuş. Dikkat etmek lazım. Ee, bir de o dönemde mesela, e, bunu da anlatmayı seviyorum. E, Çinli prenses mektup gönderiyor Çin'e. Bu Türkler diyor çok saf. Bu Çin yıllıklardan alıyoruz. Ee, ama diyor içlerinde dört yüz tane Soğutlu var. Yani Taciklerin ataları. Eğer diyor Soğutları diyor yok edersek Türklere savaşa bile gerek kalmadan yeneriz diyor her alanda.
Vay canına.
Çinliler bir panayır düzenliyorlar. Tabi o zaman Taciklerin ataları olan Soğutlar iş adamı, hepsi böyle ticaretle uğraşıyorlar. Onları davet ediyorlar ve panayırda onları öldürüyorlar. Onlar öldürülünce e, büyük bir ordu hazırlıyor Göktürkler ve gidip kendi e, tebaalarının intikamını almak için Çin'e çok büyük bir yenilgi tattırıyorlar yani. Bakın anlattığımız yüzyıl sekizinci yüzyıl. Divan Lügat-ı Türk'te on birinci yüzyılda ne diyor üç yüz yıl sonra? Eğer sen Türksen senin için korku yoktur. Ön sözünde diyor. Eğer Türk değilsen de Türk'e dost ol, Türkler seni korur. Senin için gene korku olmaz. Bunlar boşuna denmiş laflar değil. Yani Tacik dostlarına neler yapıldığını görünce Çin'i başlarına yıkıyor Göktürkler. Ama orada Çinli prensesin söylediği söz çok önemli. Bunlar diyor saflık derecesinde diyor e, akıllarında oyun yok, şu yok, bu yok. Bunları savaşmadan yenebiliriz. Ama e, işte Soğutlar onları uyandırıyor gibi. Başka bir bölümde mesela Çin yıllıklarında geçen bir hikayede e, Türkler savaşa gidiyor. E, tabii savaşı kışın yapıyorlar, ırmakları geçemeyecekleri için donmasını bekliyorlar. E, nehirden su içen atlar, inekler, askerler kim su içerse ölüyor, kim su içerse ölüyor. Diyorlar ki Tanrı demek ki savaşmamızı istemiyor, dönüp gidiyorlar.
Yoksa
Çünkü kafalarında Bir insanın bir suyu zehirleyebileceği düşüncesi yok. Temiz milletiz.
Çok önemli.
Türkler ne zaman böyle biraz daha e, işin sahtekarlığını öğrenmeye başladı?
Hindi kısmı.
Arap-İran medeniyetleri çerçevesine girmeye başladıktan sonra biz de hile hurdayı öğrenmeye başladık. Ki o dönemde hile hurda olmadığını bakın Çinli ve Çin vesikalarında görüyoruz. Savaşırken bile Tanrı bizim savaşmamızı istemiyor demek deyip dönüp gidiyorlar. Yukarıda birinin suyu zehirledi, akıllarına gelmiyor. Çinli prensesin dediği de örtüşüyor bakın. Bunlar o kadar saf gidiyor.
Çünkü su kutsal.
Bunları savaşmadan yenebiliriz ama soğudular, onlar uyandırıyor.
Çünkü su kutsal, su eşittir yaşam.
Su kutsal yani suyu zehirleyebileceklerini düşünmüyorlar.
Onun için düşünmüyor ki. Ha, aynen. Bravo.
Ve bu metinlerde de o temiz Türk düşüncesini görüyoruz yani.
Çok.
Sahtekarlık yok. Bizim savaşımızda bile harp hile değildir. Bizim savaşımızda Turan taktiğidir. Yapacağımız hileyi düşman bilir. Tek hile. Hile değil o da zaten taktik yani. Turan taktiği yaparsın, hilal taktiği yapar ve dönersin yani. Bizim savaşımızda bile hile yok.
Çünkü kurt da uluyor kendini önce lanse ediyor.
Evet.
Ben buradayım diyor. Kaçacaksan kaç diyor. Öyle değil mi?
Aynen tabii bağırıyor.
Evet.
Kaçabilen kaçsın, zayıf kalsın bana diyor.
Ulumak odur yani.
Zaten tabiat o zayıf yok edeceği için boşa gitmesin, ben tüketeyim, ben yaşamımı devam ettireyim, yavrularımı besleyeyim.
Bravo. Aynen. Evet.
Öyle yani. Evet, bu kadar.
Neden Orhun anıtları kelimesi kullanılıyor?
Teşekkürler. Evet, bu tip anıtlarda e, kurgan alanların, dikili taşlar, balkonlar ya da yazıtların olduğu yerlerin hepsine yakında bulunan coğrafi ad, ad veriliyor.
Bu Bilge Kağan anıtı, bu Kül Tigin anıtı. Kül Tigin Bilge Kağan'ın küçük kardeşi. Ölünce Bilge Kağan kardeşinin adına bu antı yazdırıyor ve bu yaptırıyor ve bunun içerisinde de Mehmet Hocam buradaki yazılar yukarıdan aşağı değil mi?
Bu da onun nehri olduğu için onun yazıtları. Evet, yukarıdan aşağı okunuyor.
Uygur yazısı mı bu?
Yok, Göktürk yazısı bu.
Göktürk yazısı. He.
Runik yazı, yani oyma yazı.
Runik, oyma yazı. Göktürk. Runik, oyma.
Run oyma demek.
Oyma.
Şimdi bu Çin'den mi gelip yapıyor dediniz?
Bu metni yazan biziz. Ama Çinlilere metni veriyoruz, bunu yazın diyoruz.
Evet, tamam.
Onlar yazıyor.
Usta
Kültigin'in cenazesinde mesela herkes Türklerde kanlı gözyaşı dökmek vardır. Bıçak gibi bir şeyle kaşların üstünde yanaklarını şu şekilde keserler ve gözyaşları kana karışsın diye. Bizde bugün Anadolu'da deyim var değil mi? Kanlı gözyaşı dökmek diye. Oradan geliyor. Buralarını keserler. Bakarlar ki Çin'den, oradan buradan, Mançu, Tunguz, Tibet gelen devlet adamları kanlı gözyaşı dökmüyorlar. Sadece ağlıyorlar. Bizimkiler ayıplıyorlar onları. Yani nasıl siz kanlı gözyaşı dökmezsiniz der gibi ayıpladıkları zaman mecbur kalıyor. Onlar da kesiyor buralarını.
Ha. Kanlı yazı, kanlı gözyaşı dökmek acıyı derinden hissetmek manasına geliyor.
Tabii yani. Tabii Türklerde ölüm gelenekleri öyle. Mesela çok sevdiğin bir kişi öldüğün zaman saç, saçını kesiyorsun, mezarına koyuyorsun ya da kanlı gözyaşı döküyorsun. O günlerde yaşasaydık ne güzelmiş ya.
Bu kırılan, anıtlarda kırılan bölgelerin yazıtlarını yazının akışından tamamlayabildi mi acaba ilim adamları?
Büyük oranda tamamladılar.
Hı.
Mesela o şey, o az önce o şey dedik ya, gök delmedikçe şey olmadı. O yazı nerede
O Bilge Kağan'da burada o.
Yıkan. Neresi?
O direkt ilk cümleden başlıyor ya.
İlk cümle olduğu için.
Orada Buradan mı başlıyor, buradan mı bilemiyorum.
Bu anıtın dört bir tarafı kenarı bilene yazıyla dolu.
Yazı dolu. Sadece arka yüzü Çince, diğer yüzler Türkçe.
Hiç yok. He. He.
Hani siz dediniz ya, madem Çinler yapıyor, Çin yazısı. Çin yazısı olsa arkada Çince yazar.
Çinler yazdı.
Metni yazan
Arkası, yazısının arkası Çince. Bu Kül Tigin anıtı. Anıtın kenarında bile yazı var arkadaşlar. Burası böyle yazıyla dolu.
Ya Türk, gene Türk kelimesinin en çok geçtiği yazı ya bu.
Burada göremedim ben, baktım ama.
Ha, ben de onu arıyorum mesela. Hüseyin de ona bakıyor.
Çince, burası da Çince. Çince az bir karakterle bütün şeyler anlatılmış. Evet.
Şimdi o zaman şuradaki yazan yazıyla.
Mehmet Bey, bu anıtların arkasındaki Çince yazı, öndeki Türkçe, Göktürkçe yazının aynı manasında mı yok farklı mı?
Tamamen aynı değil. Arka az çünkü, ön taraf çok fazla ama arkadaki Çince yazıdan dolayı bunu rahat çözüyorlar.
He.
Oradaki anlattığı hikayelerden dolayı burada bulmaya başlıyorlar bazı şeyleri.
He.
Birebir aynısı değil.
E, aynısı değil, tamam. Ama bir aynı hikayenin daha kısaltılmışı belki. Anladım.
Özeti gibi, evet.
Özeti gibi. Evet.
Hı hı.
Hı.
Burada vardı. Burada var mıydı ya?
Yan tarafında olması lazım.
Burada mı?